Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Adem aleyhissalatu vesselam Rabbimize günlerin, zamanların en kıymetlisi sana hangisidir ya Rabbi diye sual ettiğinde Allahu Teala Hazretleri ona şöyle buyurdu. Allahu Teala, Allahu Teala buyurdu ki: Ehabbul eyyami ilen nisfu min Recep. Bana günlerin en sevgilisi Recep-i Şerif'in ortasıdır buyurdu. Yani önümüzdeki çarşamba günü, yani on altı Şubat, on altı Şubat çarşamba günü Allahu Teala Hazretleri'nin en sevdiği günlerden bir tanesi Nisfur Recep, Recep'in yarısı efendim çok mübarek bir gün. Buyuruyor ki Mevlamız: Femen tekarrabe ileyye, kim bana yaklaşırsa manen, yevmen nisfı min Recep, Recep-i Şerif'in ortasında bana manen yaklaşırsa, ne ile? Bir siyamin, oruçla. Zaten Recep'in on beşi çok kuvvetli oruç. on üç, on dört, on beş. Ya ben on üç, on dört, on beş tutamazsam diyen sade on beş olsun mutlaka tutalım kıymetli kardeşler. Evet, oruçla ve salatin, namazla. İnşallah namazı var, namazında tarif edeceğim. Ve sadakatin, sadakayla. Recep'in on beşi mutlaka bir sadaka çıkaralım kıymetli kardeşlerim. Gücümüz nispetince az demeyelim, çok demeyelim, bir efendim bir iftarlık verelim, bir fakir bulalım, bir ihtiyacın sahibinin ihtiyacını görelim, bir şey yapalım durumumuza göre. فَلَا يَسْأَلُنِي شَيْئًا اِلَّا أَعْطَيْتُهُ. Ne isterse benden mutlaka ona vereceğim. Bak, hepimizin kendimize göre isteklerimiz var Rabbimizden. Şu şartları yerine getirelim. Allahu Teala'dan bir isteğim var. İş istiyorsun, eş istiyorsun, aş istiyorsun, sıhhat istiyorsun, neyse hanımınla alakalı, çoluk çocuğunla alakalı, dünyanla alakalı, ahiretinle alakalı hepimizin Rabbimizden isteklerimiz var değil mi kıymetli kardeşler? İşte önümüzdeki gün on altı Şubat Çarşamba oruçlu olacağız, namazını kılacağız, sadakamızı vereceğiz. Ne isterse ona veririm buyuruyor. Ve la yestagfiruni illa gafertu leh. Benden af isterse ona affederim buyuruyor. Zaten başımıza gelen bütün belalar, musibetler günahlarımızdan sebep geliyor kıymetli kardeşler. Ya Adem, ey Adem buyurdu. Men asbaha, kim sabaha çıkarsa yevmen nisfı min Recep, Recep'in on beşinin sabahına çıkarsa, çarşamba.
on altı Şubat çarşamba günü sabahına çıkarsa saimen, oruçlu olduğu halde, hemen işte geceden oruca niyet edeceğiz. Efendim oruçlu olacağız. Zakiran, zikrederek. E zaten e, sahura kalkıyorsun, teheccüd kılarsın, efendim namaza duruyorsun, zikir. Abdeste başlıyorsun, zikir. Efendim işte sabah namazını kılıyorsun, zikir. Efendim özelde Recep-i Şerif'in ortasında olan zikirlere okursun. Efendim sabah Sübhanallah ve hamdi, Sübhanallahil azim, estağfirullah ve etûbü ileyh zikirlerini okursun. Efendim Subhanallah hadis samed, Recep-i Şerif'in ortasına mahsus olan zikirleri okursun. İstiğfarları yaparsın. Tamam. Zikir yaptın mı? İkinci şartı da yerine getirin. Hafizan li fercihi. Namusunu korur. İşte zinadır, eşcinselliktir, livatadır, Allah muhafaza. E zaten sabahını oruç tutan adam, zikirle başlayan adam böyle efendim e, kötü şeylerle, efendim fuhuşla, zinayla ne işi var? Namusunu koruyacak. O zamana kadar öyle bir şeyler yapmışsa tevbe edecek. Yani Recep'in on beşinden önce efendim böyle bir işler başına gelmişse o günde tevbe edecek. Bundan sonra yapma, yapmayacağım ya Rabbi diye karar alırsa, mutasaddikan min malihi, bir de malından yine bir tasadduk çıkarırsa, efendim bir sadaka verirse, lem yekun lehu cezaun, onun karşılığı yoktur illa ancak ve ancak el cennete, cennettir buyuruyor Rabbimiz Celle Şanu Celle Celal. Recep-i Şerif'in on beşine cennetlik kullara şu ameller nasip olur. Sabahına oruç nasip olur. Sabahına zikirle güne başlamak nasip olur. Namusunu korumak nasip olur ve o gün ona sadaka nasip olur. Bu dört tane amel bir kula nasip olursa ona müjdeler olsun, mübarek olsun. Rabbim ömrümüzün sonuna kadar her Recep-i Şerif'in ortasında bu salih amellere bizleri muvaffak kılsın kıymetli kardeşlerim. Müjdelerine nail eylesin kıymetli kardeşlerim. Rabbim şerlerden cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.